Murat Menteş'in Ruhi Mücerret romanı, hem edebi hem de kara mizah yönüyle dikkat çeken bir eser. Hikayenin merkezinde İstiklal Harbi'nin yaşayan son gazisi ve yüz yaşındaki kahraman Ruhi Mücerret var. yüz yıllık ömrü boyunca birçok şeye tanık olan Ruhi Bey, artık sadece resmi törenlerde boy gösteren, reklam kampanyalarında vitrine çıkarılan, medyanın kullandığı bir milli simge haline gelmiştir. Ama onun hikayesi sadece bir ihtiyarın anılarından ibaret değildir. Roman boyunca Ruhi'nin derin hesaplaşmalarını, geçmişle kurduğu sancılı bağı ve yaşlılıkla birlikte gelen yalnızlığını görürüz. Onun dünyasında sahte kahramanlıklar, abartılı popüler kültür ve reklam çılgınlığına karşı ince ince işlenmiş bir hiciv vardır. Eser dört bölümde ilerler ve sadece Ruhi'nin değil, aynı zamanda sürprizlerle dolu genç karakter Civan Kazanova'nın da hikayesini anlatır. Civan'ın asi ruhu ve beklenmedik hamleleri romanın temposunu yükseltir. Öte yandan gizemli mabet filozofu Avni Vav, Ruhi'nin zihinsel yolculuğuna yön verirken, Nazlı Hilal, ömrünün son demlerinde bile kalbini kıpırdatan bir kadın olarak ortaya çıkar. Ancak tüm bu ilişkilerin üzerinde kötülüğün ve kaosun simgesi olan tehlikeli psikopat Masum Cici vardır. Roman, kahramanlıkla yaşlılık arasındaki gerilimi, şöhretin yapaylığını ve toplumun hafıza sorunlarını hem eğlenceli hem de düşündürücü bir şekilde işler. Sonunda Ruhi Mücerret bir yandan aksiyon dolu bir intikam hikayesine, bir yandan da toplumsal bir yüzleşmeye dönüşür. Eğer bu tür roman özetlerini ilgiyle takip ediyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.